İyi günler hanımefendi. Ben Uğur. Uğur Yiğit.
Sesinize ne oldu?
Sesim maçta kaldı.
Ha, siz de mi Galatasaraylısınız?
Hanımefendi ne alakası var Galatasaray'la şimdi?
Yok maç falan andınız da ilk aklıma gelen o oldu. Ben mesela Beşiktaş'ı çok severim.
Hanımefendi ben Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe.
Büyüğü oğlan. İlaç mümessili.
Benim de bir kızım var. Sigorta işi yapıyor.
Evli mi?
Nerede? Kariyer yapıyormuş.
Beyefendi iyi misiniz?
İyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Hayır, arabama çarptınız da.
Çarptınız derken?
Ben mesela Fenerbahçeli Arda'ya da bayılıyorum.
Renk körlüğüne iyi gelen bir ilacınız var mı? Bazıları kırmızıyı göremiyor da trafikte problem çıkarıyorlar.
Pınar, kim bu? Tanışıyor musunuz? Ne bileyim ya, zırt pırt karşıma çıkıyor, bilmiyorum.
Oo Makbule Hanım, bu ne tesadüf.
Anne! Kimsin sen ya? Ne istiyorsun benden? Yok artık. Bu da mı tesadüf?
Sence? Buralarda bildiğin iyi bir restoran var mı? Acıktım da. Bildiğim tek bir şey var. Seni deli gibi seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Derbi akşamı kız mı istenir be?
Abicim büyük totem yaptım, maçı izlemeyeceğim. Gör bak, maçı da alacağız, kızı da.
Sen benim için çok önemlisin.
Fenerli adam böyle dik durur, başı yukarıda.
Aramızdan çık, sana 100.000 dolar nakit vereceğim.
Ne diyorsun lan sen? Ben takımımı, ailemi, vatanımı para için asla satmam.
Güzel. Etkilendim.
Sevmek de büyük bir ülke.